EBA testleriyle devam ediyoruz. Dörtgenlerin özellikleri birinci soru. Aşağıdaki paralel kenar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği, paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Paralel kenarın özelliklerini hatırlayalım çocuklar. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldi ve eşitti. Ve karşılıklı açıları da birbirine eşitti. Evet, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Doğru. Paralel kenarların karşılıklı açıları da birbirine eşittir. O da doğru. Paralel kenar bir dörtgendir. Kesinlikle doğru. Paralel kenarın 4 farklı köşegeni vardır. Hayır, 2 farklı köşegeni var. Çocuklar, bu 4 değil 2 olsaydı doğru olurdu. A, B ve C doğrudur. D seçeneği yanlıştır. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir çocuklar. Eşkenar dörtgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Eşkenar dörtgenin de tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir sevgili çocuklar. Dikdörtgenin tüm açıları 90 derecedir. Kesinlikle doğru. 90 derecedir. Yamuğun en az iki kenarı birbirine paraleldir. Evet, yamukla ilgili çocuklar tanımdan bahsetmiştik. Tanım üzerindeki farklılıktan, ittifak kuramamaktan bahsetmiştik. Ama MEB'in tanımı işte bu tanımdı. Yamuğun en az iki kenarı birbirine paraleldir çocuklar. Doğru bir tanımdır bu ve yamuğu ifade eder. Dolayısıyla her dördü de doğrudur sevgili çocuklar. Devam ediyoruz. Yeşim öğretmen tahtaya bir dikdörtgenin özelliklerini yazıyor. Yeşim öğretmen bu dörtgenin ismini sınıftaki öğrencilere soruyor. Buna göre seçeneklerden hangisi yukarıda özellikleri verilen dörtgen olabilir? Karşılıklı kenarları birbirine eş ve paralelmiş. Karşılıklı kenarlar birbirine eş ve paralel. Güzel. Karşılıklı açıların ikisi dar, ikisi geniş açıymış. Karşılıklı açılar birbirine eşitmiş ve köşegen uzunlukları da birbirine eşit değilmiş sevgili çocuklar. Dikdörtgene bakalım isterseniz.
Karşılıklı kenarlar birbirine eş ve paralel. Bu doğru dikdörtgende. Bu buraya hem paralel hem eşit. Karşılıklı açıların ikisi dar, ikisi geniştir. Dikdörtgen elendi sevgili çocuklar. Cevabımız dikdörtgen olamaz. Çünkü dikdörtgenin her dört açısı da 90 derecedir. Bakalım kareye. Karede aynı şey söz konusudur. Karede de 4 tane açı 90 derecedir. Dar açı falan yoktur. Yamuğa bakıyoruz çocuklar. Yamukta karşılıklı kenarları birbirine eş ve paraleldir diyor. Hayır, karşılıklı kenarları eş değil sevgili çocuklar. En az iki kenarı paralel olacaktı yamuğun ama eş olma zorunluluğu yok. Dolayısıyla cevabımız paralel kenardır. Neden paralel kenardır? Bir de ondan bahsedelim. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eş midir? Görüyorsunuz hem eştir hem de paraleldir. Açıların ikisi dar. Evet, bu dar açıdır. Karşılıklı açılar şu ikisi dar açı ve şurası geniş açıdır çocuklar. Bu da doğru. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Az önce söyledim. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit değildir çocuklar. Paralel kenarda köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit değildir. Evet, bu da doğru. Dolayısıyla cevap B olacak. Buna göre eşkenar dörtgen ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. Bu doğru. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Kesinlikle bu da doğru. Burası buraya, burası da buraya. Tüm açılarının ölçüleri eşittir sevgili çocuklar. Bu yanlış. Sadece eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşittir. Tüm açılar eşit değildir değil mi çocuklar? Şurası da şuraya eşittir. Dolayısıyla 1 ve 2 doğrudur. Diğerleri yanlıştır. Yukarıdan verilen dörtgen aşağıdakilerden hangisidir? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel, tüm açıların ölçüsü 90, bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Sondan devam edelim. Tüm kenarları birbirine eşit, tüm açıları 90 derece ve karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Bu nedir? Tabii ki karedir sevgili çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi yamuğun özelliklerinden biri değildir? Kenar uzunluklarının hepsi farklı olabilir. Evet, bu bir özelliktir. Hepsi farklı olabilir. Burası buraya zaten paralel. Hepsi farklı olabilir. 4 tane köşegeni vardır. Hayır, bu 2 tane köşegeni var yamuğun.
Evet, bu yamuğun özelliği değil. En az bir çift paralel kenarı var. Evet, en az bir çift paralel kenar var. 4 tane açısı var. Tabii ki 4 tane açısı var. Evet, yanlış olan 4 tane köşegenin olduğu iddiasıdır. Buna göre Elif bu çubuklar yardımıyla yukarıda verilen ifadelerdeki geometrik şekillerden hangilerini oluşturabilir? Elinde 4 tane 6 tane kenarlı bir şey var çocuklar. Bununla bize paralel kenar oluşturabilir mi? Kare oluşturabilir mi? Evet, bir kare oluşturur sevgili çocuklar. Bunlardan 4 tane kullanırsa kare oluşturabilir. Pek çizemedim ama. Dikdörtgen oluşturabilir mi çocuklar? Dikdörtgen. Karşılıklı kenarları paralel. Her 4 açısı dik. Evet, dikdörtgen de oluşturulabilir. Her kare zaten bir dikdörtgendir çocuklar. Paralel kenar oluşturulabilir mi? Tabii ki paralel kenar da oluşturulabilir. Eşkenar dörtgen de oluşturulabilir. Bu da doğrudur. Yani her üçü doğru olmuş oluyor. Evet, şurayı bir sileyim. Şimdi çocuklar nasıl her üçü doğru oluyor? Tekrar bir anlatmak istiyorum açıkçası. Şimdi kare zaten oluyor. Siz de gördünüz, şöyle dört kenar birbirine eşit ve açılar dik olabiliyor. Dikdörtgen de olabilir. Çünkü kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. Yani kare dikdörtgenin özelliklerini taşır. Dolayısıyla dikdörtgen de olur. Bununla bildiğiniz gibi bir eşkenar dörtgen de oluşuyor. Eşkenar paralel kenar, eşkenar dörtgen paralel kenarın da özel bir durumudur. O yüzden bu aynı zamanda paralel kenar da oluşturabilir anlamına geliyor. Verilen doğru parçasının bir kenarını kabul eden paralel kenar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ne istiyoruz çocuklar biz? Paralel kenar istiyoruz. Bu soruda aşağıdaki şeyleri ne yazık ki gösteremedim. O yüzden doğru cevabı gösteremeyeceğiz. Şimdi bu paralel kenar değil çocuklar. Paralel kenarda karşılıklı kenarların eşit olması gerekiyordu. Bakın mesela şu kenarla şu kenar eşit değil. Cevap bu olamaz. Aynı şey burada da geçerli. Bu kenarla bu kenar eşit değil sevgili çocuklar. O yüzden cevap bu da olamaz. Şimdi ben burada oluşturmak istiyorum. Yani sorunun üzerinde bir paralel kenar oluşturmak istiyorum çocuklar.
Şöyle bir paralel kenar oluşturabiliriz. Evet, şıklarda yok ama A ve B olmadığını gördünüz. Bu köşegen, çizdiğim köşegeni paralel kenarın köşegenidir diyebiliriz. Devam edelim. Onur bunlardan istediği kadarını kenarları boyunca birleştirerek yukarıda verilen ifadelerdeki şekillerden hangisini oluşturabilir? Yeterli sayıda eşkenar üçgen şeklinde kartonlar varmış. Evet, eşkenar üçgenlerle sevgili çocuklar hangilerini oluşturabilir? Şimdi şöyle bir eşkenar üçgen düşünelim ve şöyle bir tane daha düşünelim. İki tane eşkenar üçgenle eşkenar dörtgen oluşturabildik. Eşkenar dörtgen paralel kenarın özel bir durumu olduğu için kesinlikle paralel kenar da oluşturulabilir. Dikdörtgen oluşturulamaz. Neden oluşturulamaz çocuklar? Çünkü dikdörtgende dik açılar olmalı. Dikdörtgen o yüzden oluşturulamaz. Yamuk oluşturulabilir mi? Evet, yamuk da oluşturulabilir. Çünkü en az iki kenarı paraleldir çocuklar. En az iki kenarı paralel olduğu için yamuk da oluşturulabilir. O yüzden cevap 1, 2 ve 3'tür. Verilen noktalı kağıt üzerinde A, B, C, D, E, F, G noktalarından hangi 4 noktayı birleştirirsek dikdörtgen elde edilir? Dikdörtgen için şöyle bakayım. A, C, D, G. A, C, D, G. Bakalım. Evet, A seçeneği bize doğru cevabı verdi çocuklar. A, C, D, G ile dikdörtgen oluşturabiliyoruz. Bunlarla muhtemelen dikdörtgen oluşturamayız. EBA testleri dörtgenlerin özellikleri ve çizimiyle devam ediyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki dörtgenlerin hangisinin bütün kenar uzunlukları farklı olabilir? Şimdi karenin en az iki tane kenar uzunluğu aynı olmalı. Hatta dört kenarı aynı karenin, dolayısıyla farklı olamaz. Paralel kenarda karşılıklı kenarların en az eşit ve paralel olması gerekiyor. Bu da kenarları farklı olabilir diyor. Hayır, farklı olamaz. Dikdörtgende de karşılıklı kenarlar eşit olmak zorunda. Bütün kenarlar farklı olamaz. Ama yamukta bütün kenarlar farklı olabilir çocuklar. Buna bir mani yoktur.
Yukarıdaki dörtgen için seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? ABCD bir dikdörtgendir. Doğru. Açıları diktir, karşılıklı kenarları eşittir. AB ile BC birer köşegendir. Bakıyoruz AB ile BC. Sevgili çocuklar, bunlar bir köşegen değil, birer kenardır. Yanlış olan budur. BC ile AD birbirine eşittir deniliyor. Evet, dikdörtgenlerde çocuklar BC kenarı ile AD kenarı, yani karşılıklı bu iki kenar birbirine eşittir. AB ile DC de birbirine paraleldir. Evet, şurasıyla şurası birbirine paraleldir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Dikdörtgenin iki köşegeni var. Çocuklar bu yanlış değil, doğru. Dikdörtgenin iki köşegeni var. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşit uzunluktadır. Doğru. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşit diye hatırlayın lütfen. Tüm paralel kenarların bütün iç açıları 90 derecedir. Tüm. Tüm diyemez çocuklar. Mesela paralel kenar şöyle bir dörtgendir. Şimdi bu paralel kenar animasyonu hatırlarsanız çocuklar, biz animasyonu oynatırken paralel kenarı şu şekilde değiştirebiliyorduk. Şöyle şöyle değiştirebiliyorduk. Yani dikdörtgen ve kare özel bir paralel kenardır. Ama bütün paralel kenarlar iç açıları 90 derece değildir çocuklar. Bu yanlıştır. Karenin karşılıklı kenarları tabii ki paraleldir sevgili çocuklar. Bu da doğru. Yani A, B ve D doğrudur ama C seçeneği tüm paralel kenarlar dediği için yanlıştır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aşağıdaki tüm dikdörtgenler için verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tüm dikdörtgenler için. Dikdörtgen. Bakalım dikdörtgen. Tüm dikdörtgenler. Yani karede bir dikdörtgendir. Kare içinde bu durum sağlanması gerekir. Karşılıklı kenarlar paralel. Doğru. Tüm kenarları birbirine eşittir. Hayır. Tüm dikdörtgenlerde bu durum söz konusu değildir. Sadece karede bu durum söz konusu. 4 tane köşesi var. İç açıları eşit ve 90'ar derecedir. Evet. Evet, tüm kenarları karede bir dikdörtgendir ama tüm dikdörtgenler dediği için birbirine eşit değildir sevgili çocuklar. Sadece karede eşittir. Diğer dikdörtgenlerde karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Tüm açılar ve tüm kenar uzunlukları eşittir ifadesi aşağıdaki dörtgenlerden hangisine aittir? Tüm açıları ve tüm kenar uzunlukları. Şimdi tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olması için iki seçeneğimiz söz konusu. Ya eşkenar dörtgen Veya kare. Eşkenar dörtgenin tüm açıları birbirine eşit değil. Karşılıklı açıları birbirine eşit. Tüm açıları birbirine eşit olan kare ve dikdörtgen var. Kare ve dikdörtgenden tüm kenarlar eşit olan sadece karedir sevgili çocuklar. Paralel kenarda tüm açılar eşit değil. Eşkenar dörtgende tüm açılar eşit değil. Dikdörtgende tüm kenarlar eşit değildir. Tüm kenar uzunlukları her zaman birbirine eşit olan dörtgenler seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Az önce söyledim. Kare ile eşkenar dörtgen çocuklar. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Diğerleri öyle değildir. Yukarıda verilen dörtgenlerden hangisi paralel kenardır? Paralel kenar olma şartı şuydu. Karşılıklı kenarlar eş ve paralel olacaktı. Şimdi bir de karşılıklı kenarlar eş mi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karşılıklı kenarlar eş olmadığı için A olamaz. 2'ye bakalım. Karşılıklı kenarlar eş mi? Şu kenarın uzunluğuna bakalım. Çocuklar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şuna bakalım. 1, 2. Şuna bakalım. 3. Aa, bu da eş değilmiş sevgili çocuklar. 2 de eş değilmiş. Çünkü karşılıklı kenarlar eş değil. Burada da eş değil. Zaten bariz bir şekilde gözüküyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bunun eş olması lazım artık. Bakalım. Şurası 2, şurası 1, 2, 3, 4, 5. 2'ye 5. Şuraya bakalım. 2'ye 5. Şunlar da şuna eşit olmak zorunda sevgili çocuklar. Evet, karşılıklı kenarlar eş ve paralel. Hangisiymiş bu? 3'müş. Cevap Bursa olacak. Evet, yine uzun olduğu için hepsini kesemediğim bir soru. Köşegenlerden biri AB doğru parçası olan dikdörtgen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu dikdörtgen yapacağız çocuklar. Burada yok ne yazık ki yine. Evet, şıkların birinde bu olacak. Bu dikdörtgen değil, bu paralel kenar. Evet, bu da paralel kenar. Bir tane dikdörtgen bulacağız seçeneklerden. Böyle. Yani cevabımız yukarıdaki. Verilen noktalı kağıt üzerinde A, B, C, D, E, F, G noktalarından hangi dört noktayı birleştirirsek eşkenar dörtgen elde edebiliriz? Sevgili çocuklar, A, F, E, C diyor. Hemen birleştirelim. A, F, E ve C.
Bakalım bu eşkenar dörtgen mi? Evet, şu kenara bakalım. 3'e 3. 3'e 3. 3'e 3. 3'e 3. Evet çocuklar, burada dört kenarın aynı olduğunu gördük. Dolayısıyla dört kenarı aynı olan bütün dörtgenler eşkenar dörtgendir. Cevabımız A seçeneğidir. Diğerleri doğru değildir çocuklar. Verilen noktalı kağıt üzerinde noktalarından hangi dört noktayı birleştirirsek paralel kenar elde ederiz? E, D, F, G'ye bakalım. A seçeneğinden başlıyoruz. E, D, F ve G. Evet çocuklar, E, D, F, G paralel kenar değildir. Gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü karşılıklı kenarlarının eşit olması lazım. Bakın bu kaça kaç? 2'ye 2. Bu 2'ye 1. Cevap A olamaz. C, D, G, F'ye bakalım. Burada karşılıklı kenarların aynı olmadığını görüyorsunuz çocuklar. Burasıyla burası paralel ama aynı değiller. Sayalım isterseniz. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dolayısıyla B seçeneği de olamaz. A, B, C, D. Bakalım A, B, C, D'ye. Yine şu kenarla şu kenarın aynı olmadığını herhalde görüyorsunuz çocuklar. 1, 2, 3, 1'e 3, şu 1'e 2 aynı olmadığı için C de olamaz. A, C, F, D, ona bakalım şimdi. Evet, A, D'ye bakalım. 1'e 1, 2, 3, 4, 1'e 4, şu 1'e 4. Evet, şu kenar şu kenara eşittir. Bu kenar da bu kenara eşit. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.